Evet, şimdiki sorumuzda ise bu köklü ifadeleri kökten nasıl çıkartabiliriz? Ondan bahsedeceğiz. Yapmamız gereken kök dışına çıkabilen, yani bir sayının karesi olan sayılar cinsinden yazarsak kökten çıkarmamız çok daha kolay olacak. O zaman 36 çarpı 5 180, 49 çarpı 2 98, 4 çarpı 5 20, 16 çarpı 3 48, 4 çarpı 3 12, 25 çarpı 5 125 ve 25 çarpı 2 50 şeklinde yazabiliriz. Burası 36 6 diye çıkacağı için 6 kök 5, 49 7 kök 2, 20 2 kök 5, 16 4 diye çıkacağı için 4 kök 3, 12 2 kök 3, 125 25 çarpı 5 olduğu için 5 kök 5, bu da 25 çarpı 2 olduğu için 5 kök 2 şeklinde çıkacak. Bu kadar basit.